Merhabalar. Hep kalabalık, cıvıl cıvıl görmeye alışkın olduğumuz New York, Milano, Londra gibi şehirlerin drone ile çekilmiş görüntülerini birçoğunuz izlemiştir. Bu ürkütücü boşluk ve yalnızlığın içinde bir bireyin varoluşunu en güzel anlatan kişilerden biri Amerikalı ressam Edward Hopper. Bugün paylaşmak istediğim Aaron Copland'ın Quiet City, Sessiz veya Issız Şehir adlı eserine eşlik eden görüntülerde Edward Hopper'ın resimleri ve farklı ıssız şehir fotoğraflarından kurgulanmış. Belli bir Avrupa geleneğine bağlantılı ancak belirgin bir şekilde Amerikan müziği diye tanımlayabileceğimiz bir dilin ilk temsilcileri Gershwin ve Copland şüphesiz. Quiet City bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Irwin Shaw adlı bir tiyatro yazarının aynı isimli oyunu için bestelenmiş müziklerden oluşuyor. Elia Kazan'ın yönettiği oyun sahnede ancak iki temsil boyunca dayanabilmiş ve bunun üzerine besteci de bestelediği müziklerden bu senfonik eseri ortaya çıkarmaya karar vermiş. Oyunun konusunu kendi kırılganlıklarının farkında olan bir toplumun bireylerinin duyguları diye özetlemek mümkün. Ee, ve bu bireylerden biri de gece boyunca sokaklarda dolaşıp, ıssız şehrin sokaklarında dolaşıp duygularını dile getiren bir trompetçi. Ee, Aaron Copland bu eserinde yaylı çalgılar dışında solo trompet ve obua ailesine ait olan, çift kamışlı yani tahta nefesler ailesine ait olan bir enstrümanı, korangleyi kullanmış. Gerçi korangleyi besteci trompetçinin ara sıra nefes alabilmesi için kullandığını söylese de duyacağınız gibi esere oldukça farklı bir doku, farklı bir renk katıyor. Bestecinin özgün dilini oluşturan bütün unsurları bu eserde bulmak mümkün. Bir yandan caz müziğinin e, notaları, dünyası, diğer yandan da Yahudi dini müziğinde kullanılan koç boynuzundan yapılan şofar adlı bir enstrümanın sürekli tekrar eden notalardan oluşan dünyası bir şekilde birbiriyle yarışmadan ve çelişmeden bir arada var olabiliyor. E, bu yüzden benim için Quiet City e, ancak müzik yoluyla başarabileceğimiz birden fazla e, kültürel kimliğe ait olabilmenin en güzel ifadelerinden biri.